Köyümüzün kedisi. Bayağı bakımlı ha. Değil mi abla?
Hayvandan fare mi?
Ha, burada fare çok tabii.
Sılaş yapıyorlar ya.
Evet.
O sılaşı fare çok geliyor.
Şey buğday değil mi? Şu da hiç şeye benzemiyor.
Darı darı.
Nar ağacı mı bu ne? Şu çitteki. Sılaş yapıyorlar. O da buğday olduğu için fare geliyor.
Bak sondaj yapmışlar böyle.
Evet, burada su sıkıntısı var. Suyun şeyi az. Taban yüksekliği. Cevizler ne güzelmiş. Ben buralara hiç bilmiyorum. Hiç gelmedim buralara.
Eskiden buralar eşekle bile zor geçiliyor.
Değil mi? Burada hiç yol yoktu. Şimdi ne güzel olmuş.
Belediye yaptı buraları.
Demek ki belediye çalışıyor. Vallahi çok güzel. Korkardık biz buraya gelmeye. Şeytan var derlerdi.
<laughs> Şeytan senin insanlar olmuş. Bak şuradan aykırıları da.
Değil mi? E hadi bakalım, oraya da bakalım. Ben hiç gelmedim buralara. Gel.
Milletin yerini nasıl
E burası sokak değil mi?
Özel yol.
Burası özel yol mu olur ya? Yol yoldur. Allah'ım, şunlara bakınca ağzım sulanıyor. İnek olup yiyesim geliyor. <laughs> Şurada desen ebe gümeçleri. Ha? Vallahi.
Bak bu adam Muş'tan gelmiş.